Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için çok güzel dereotlu naneli güzel bir şehriye çorbası yapacağız. Şimdi ilk önce ocağımın altını yaktım. Şu an kısık. Tenceremin içerisine bir fincanı kadar sıvı yağımı aldım. Sıvı yağımı güzel bir şekilde kızdırdım. Şimdi içerisine 5 çorba kaşığı, yani 5 yemek kaşığı kadar şehriyelerimi ilave ettim. Güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Şehriyelerim hafif pembe, çok hafif pembe olana kadar biraz kavuruyorum. Evet, çok hafif kavurduktan sonra 2 orta boy rendelemiş olduğum domatesleri ilave ediyorum. Domateslerimi de güzel bir şekilde karıştırıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi hemen ocağın altını açtım. Şu şekilde hemen salçanın üzerine bir tatlı kaşığı kadar dereotumu ilave ediyorum. Çok dolu dolu olmasın kesinlikle. Bir tatlı kaşığı kadar da nane ilave ediyorum. Güzelce dereotum ve nanem domates salçam ile onunla da bir miktar karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra şehriyelerimin üzerine göz kararı tamamen size kalmış suyumu, sıcak suyumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Tekrar suyumu ilave ediyorum. Bayağı bir koydum. Tekrar karıştırıp hemen miktarına bakıyorum. Çok az daha eklemem gerekiyor. Çünkü daha kaynaya kaynaya kaynadıkça çorbamızın suyu biraz çekip örgünleşecektir. O yüzden gördüğünüz gibi tencerede bu şekilde suyumu doldurdum. Şimdi çorbamı güzelce kaynamaya bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çorbam bu şekilde kaynamaya başladı. Şimdi ocağın altını kısıp çorbam şehriyelerim yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Evet, gördüğünüz üzere çorbam bu şekilde pişti. Çok da güzel oldu. Şimdi hemen çorbamızın servisine geçelim. Evet, çorbam bu şekildeydi. Videoma